Poyraz, sana bir şey soracağım.
Sor tabii.
Dün biri babamı aramış, kızınız kaçırılıyor falan demiş.
Tamam, doğru söylemişler. Kaçmıyor muyduk biz?
Yok öyle değil. Benim telefonumdan aramışlar.
Allah Allah.
Aklıma takıldı yani, nasıl olabilir böyle bir şey? Ben bir eve gitsem, üstüme başıma bir şeyler alsam, hem şu telefon işini halletsem olur mu?
Olur. Olur, git tabii tabii, nasıl istersen.
Birkaç saate gelirim.
Tamam.
Baba, ben de İsa abimlere gidebilir miyim?
Heh. Oo! Sen de git lan. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Hepiniz gidin. Yalnız bırakın beni burada ya.
Aa, Naz'a bak ya.
Bu ne ya? Yok yok, gidin gidin, istemiyorum, gidin tamam.
Hadi görüşürüz.
Çabuk gelin ama ya.
Tamam.
Şişt, şişt, sen de çabuk gel.
Tamam.
Yaralıyım ya. Ya yaralıyım ya. İnsan yaralıyken bile yalnız kalır mı ya?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl bizimki?
Daha iyi, içeride yatıyor.
İyi.
Ne haber Mümtaz amca?
İyidir Sinancığım. Vay! Sen hala yatıyor musun? Ha? Gören de mayına bastın sanır.
Ben şuradan bir doğrulayayım da bak nasıl hepsini tek tek mayına bastırıyorum. Özellikle de o Zafer denen herife.
Lan oğlum bak, başın belaya girince nasıl amirin yetişti tak diye seni dört cesedin içinden çekti aldı.
Allah senden razı olsun ya. Ya sen olmasan ben ne yapacaktım acaba ya? Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim amirim? Obama olsa beni kurtaramazdı şu durumdan yani.
Ha, bak bak, tavırlara bak, hallere bak. Ben sana yardım etmek için çırpınayım, sen benimle dalga geç.
Şu ilaçları alın.
Tamam. Başka bir şey?
Başka? Bana hala borçlusunuz, unutmayın.
Ferit Bey, hatırlatmanıza gerek yok. Biliyorum. Teşekkürler.
İyi günler.
Poyraz bak, biliyorum kötü günlerden geçiyorsun.
Sayende amirim.
Oğlum bak, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ben diyorum ki şu Bahri'nin peşini bırakmayalım. Yine adamın hayatını kurtardın. Sana bir şey yapmaz lan. Hem kızını da bağlamışsın. Ha? Ha?
Doğru konuş.
Bana bak, müdürle konuştum.
Heh.
Poyraz'ı da al gel dedi, savcılığa verecekmiş. Ya ne yapıyorsun lan dedim, ne yapıyorsun? O bizim eleman. Sen bu işi becermezsen seni de beni de yakacak bu adam.
Sen esas beni seyret şimdi. Adam nasıl yakılırmış göstereceğim ben. Amirim gel gel gel. Sen bu Bahri işini unutacaksın artık. Onu öldürmeye kalkan adamın adı Zafer. Sen niye onun peşine düşmüyorsun ki? Onun peşine düş.
Oğlum onu da halledeceğim lan. 4 ceset diyorum, 4 ceset.
Evet amirim, evet. İyi günler, iyi günler. Kendine iyi bak.
Oğlum niye böyle yapıyorsun lan?
Ha, alo, Mahir dayı. Benim Poyraz. Sağ ol, sen nasılsın, iyisin? Eyvallah. Ya Mahir dayı, bir işim düştü sana da. Ha, bu akşam. Yalnız aramızda kalması lazım. Tamam. Benim evden alabilir misin beni? Tamam, şahane, bekliyorum.
Sema Hanım iyi akşamlar. Süleyman ben. Hani geçen gün bir kolye satın almıştınız. Hediye demiştiniz.
Evet biliyorum Süleyman Bey. Hayırdır?
Müşterilerimizin bazılarından şikayet aldık. Taşlarda problemler varmış. Acaba rica etsem bana o parçayı gönderebilir misiniz? Arkadaşlar bir baksın. Defolu mal satmış olmayalım da.
Hay Allah. Yarın sabah göndersem olur mu? Tamam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Songül. Songül. Songül, bu hamile halinle bu kadar fazla ilaç alman doğru mu?
Ha o demir takviyesi falan ya. Doktor kendi verdi zaten.
Anladım.
Sen ne diyecektin?
Ha, az önce aradılar şu babanın hediyesiyle ilgili.
Ha.
İşte bazı müşterilerden şikayet olmuş. Taşlarda bir üretim hatası varmış galiba.
Ee?
Neyse işte bir kontrol etmek istiyorlar. Göndereceğim de alabilir miyim?
Ha. Şimdi mi?
Evet.
Ben onu bir banka kasasına falan kaldırmıştım ya.
Neden böyle bir şey yaptın Songül?
Ne bileyim daha güvenli olur diye düşündüm.
Allah Allah. Yarın sabah alabilir misin peki?
Ha tabii tabii alırım.
İyi. Yarın haberleşiriz o zaman.
Tamam tabii. Allah kahretsin ya. Hay sizin taşınıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.